Terazi burcu neredesin? Gel, Nisan ayında neler oluyor, neler bitiyor. Senin burcundaki etkileri konuşacağız. Nisan ayında Terazi burcundaki etkiler. Az sonra. Evet sevgili teraziler, yeni bir bölümden herkese merhaba. Bugün Terazi burcundaki etkilerden bahsediyor olacağız. Nisan ayında doğum haritalarının nerelerini etkiliyor yükselen terazilerin? Evet sevgili arkadaşlar. Nisan ayı siz teraziler için oldukça önemli bir ay. Neden? Çünkü gökyüzü hareketleri sizin burcunuzda çok etkileşimde olacak. Ayın ilk haftasında Uranüs ve Venüs kavuşumu sizin sekizinci evinizde oluyor ve bu sekizinci ev biraz krizli bir ev. Çünkü bu ev malefik dediğimiz kötücül etkilerde olsa derin okült konular ya da eşten ortaktan gelen gelirlerle ilgili veya nafaka, miras, kredi, kredi kartı, sigorta primleri, maddi alanda beklenmedik sürprizlerle alakalı bir durum. Bunun anlamı eşinizle alakalı bir gelişme, daha doğrusu eşinizin paralarıyla alakalı, nakit durumunuzla alakalı parasal anlamda sizleri biraz etkileyecek gibi gözüküyor. Diğer taraftan bazı terazilerin bilinçaltı konusunu etkilerken bazı terazilerde de ne etkileyecektir? Cinsellikle ilgili hayatlarını etkileyebilir. Ve özellikle sekizinci ev arkadaşlar borçlar anlamına da geliyor. Borçlar anlamına geldiği için de bu dönemde kredi kullanacak teraziler varsa buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Neden hocam? Çünkü Nisan'ın sonunda, yani Mayıs'ta ciddi anlamda dünya genelinde bir ekonomik kriz baş gösterme durumu var. O yüzden de ticarete meyilli bir terazi iseniz, ticaret yapıyorsanız, borç alacaksanız, belli bir vadede ödemeyi düşünüyorsanız ve burada risk alma durumunuz varsa ne olacak? Sıkıntılı olabilir. Devam ettiğimizde arkadaşlar altı Nisan'da burcunuzda bir dolunay meydana geliyor. Terazi burcunda bir dolunay. Ve bu dolunay hayatınızdaki bir dönemin artık tamamen kapandığını, yeni bir sayfa açıldığını söyleyebiliriz. Dolunaylar bildiğiniz üzere bir şeylerin sonlanması, bitişleri ve bazı problemli konuların çözüme ulaşması için tamamen ortaya çıktığı bir dönemdir arkadaşlar. Ve altı Nisan'da sizin de burcunuzda bir dolunay oluyor. İkili ilişkiler, evlilik, hayal ve hedefler, iş hayatı, aile hayatı gibi temel konularda önemli bir dönem kapatıp yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Ya da geçtiğimiz senelerde bir kapanış yaptıysanız, bununla alakalı bir bitmemişlikler varsa bunlar da bu dönemde özellikle Mayıs ayı içerisinde e, tekrar gündeme gelebilir ve bitmiş olan bazı birliktelikler yeniden ve yeni bir başlangıç yapabilme potansiyeline de sahip olabilir arkadaşlar. Bu ne demek hocam? Şimdi bazı şeyler vardır. Küllerinizden yeniden doğarsınız. Yani eskiyi kapatıp yeni bir benlikle başlayabilirsiniz. Çünkü bazı şeyleri yaşamadan anlayamayabilirsiniz. İşte burada bazı durumlar vardır. Geçmiş dönemde yaşadığınız bazı konular bu bunlar gündeme gelecek ve ne olacaktır? Evet, eski konuyu kapatacaksınız ama aynı kişiyle yeni bir birliktelik de başlayabilir. Çünkü yaşadığınız bu süreç hayata bakış açınızı ciddi anlamda güncellemiş olabilir. Evet, dedik ki ikili ilişkiler, evlilik, hayal ve hedefler, iş hayatı, aile hayatı gibi temel konularda önemli bir dönem. Nisan'ın başından itibaren bu konularla alakalı hayatın size verdiği mesajları gözlemlemeye çalışın. Hani biliyorsunuz hayatta mesajlar bazen pat pat diye geliyor, tık tık diye geliyor, sonra güm güm diye geliyor. Yani burada biraz evrenin mesajını dinleyin. Uzun zamandır süregelen bir ilişki, evlilikle alakalı problemleriniz, aşk hayatıyla ilgili netleşmeyen durumlar veya iş yaptığınız ortaklarla ilgili kafanızı karıştıran sorunlar varsa önemli bir hamleyle bu karmaşaların çözülmeye başladığını görebilirsiniz. Evet, gerçekten bu önemli bir konu. yirmi bir Mayıs'a kadar Yengeç Burcu'nda onuncu evinizde ilerleyecek olan Mars bu süreçte işiniz, kariyeriniz, toplumsal statünüz, evliliğiniz, iş ortaklıklarınız, çünkü biliyorsunuz ki yedinci ev biliyorsunuz aynı zamanda ne denk geliyor? İş ortaklıkları. Ve yine bu onuncu evinizde ilerleyecek bir Mars var ki bu onuncu evde kariyerinizle alakalı durum. İşte bu kariyerinizle alakalı durumda ne olacak? Bir hareketlilik olması söz konusu. Özellikle işinizi yaparken duygusal agresyonlar, ani sinirlenmeler ya da sinirlenip içinize atıp ağlamalar, buna benzer duygusal krizler yaşama potansiyeli olabilir. Bu alanlarda çeşitli problemlerle karşılaşmak istemiyorsanız özellikle on beş Nisan ve sonrasındaki zamanlarda daha dikkatli olmalı ve gereksiz gerginlik verici diyaloglara girmekten uzaklaşmalısınız. Çünkü Mars'ın yengece girmesiyle de orada ciddi problemler yaşayabilirsiniz. yirmi Nisan'da Koç burcunda, yani sizin tam kaç karşıt burcunuzda bir güneş tutulması meydana gelecek ve bu karşıttaki yani güneş tutulması sizin hayat enerjinizi adeta bir noktada trigger edecek. Trigger diye bir deyim vardır İngilizce'de, tetikleme. Çünkü güneş tutulmaları adeta bir böyle elektriğe çarpılma gibi bir kendine gelme, bir silkin anlamındadır ve sizin tam karşıt burcunuzda geliyor bu. Ve bu karşıt burcunuzdan gelen bu etki sizi doğrudan etkileyebilir. Çünkü karşıt olarak geliyor. Yani birinci evinizdeki gezegenler arkadaşlar bu anlamda çok önem arz ediyor.
Ki biliyorsunuz doğum haritası çok önemli. Doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz şu anda ekranda gördüğünüz sıfır beş yüz kırk üç yirmi doksan dört yüz kırk dört nolu WhatsApp hattımızdan bizimle temasa geçebilirsiniz. Evet, dedik ki karşıt burcunuzda meydana geliyor güneş tutulması. Bu bahsettiğimiz konularda önemli sonlanmalar ve yeni başlangıçlar yapabileceğiniz fakat sürecin yine de biraz zorlu geçebileceğini gösteriyor. Somut sonuçlara ulaşmak için biraz mücadele etmeniz ve çaba harcamanız gerektiğini, bununla birlikte zaman zaman da zorlanabileceğiniz anlatılıyor. Kendinizle alakalı memnun olmadığınızı, değiştirmek istediğiniz hareket ve tutum ve davranışlar, düşünceleriniz varsa bu tutulma itici bir güç olabilir. Çünkü değişim sizin için fırsatlar sunabilir. Bekar teraziler ve yükselen terazilerde bu dönemde ve takip eden altı ay boyunca arkadaşlar hayatınıza birilerinin girmesi söz konusu olabileceği gibi bazı ilişkisi zarar görmüş terazilerde de ne olması gerekiyor ya da ne bekleniyor arkadaşlar? Onların da ilişkiyi kurtarmak ve aynı ilişkiye yeni bir başlangıç yapabilme potansiyelleri olabilir. Burada yani kendinizi ne kadar güncelleyebildiğinizle de alakalı. yirmi bir Nisan'da ise Merkür Boğa burcunda retro hareketine başlıyor. sekizinci evinizde parasal konular, eş ve ortaklardan gelen kazançlar, ödemeler, borçlar bu, bu şekilde ilgili bu, bunlarla alakalı konularda e, enerji akışları var ki bu sekizinci ev hani işin başında da anlattığımız bir konu ve Boğa burcunda orada bir retronun gerçekleşmesi bu ciddi anlamda biraz e, ne oluyor? Sıkıntılar anlamına geliyor. Çünkü boğa para demek, Merkür'ün orada geri hareket etmesi demek, eşin parası demek. Eşin parasının size gelmesinin önü kapanabilir, aksayabilir ve bu alanda belki sizin almanız gereken aksiyonlar olabilir arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gerekiyormuş. Resmi işler, imzalar, mahkemeler, mahkeme işleri veya buna benzer önemli konular, yine büyük yatırımlar için atacağınız adımlarda da on beş Mayıs tarihine kadar ekstra dikkatli olmalısınız. Eğer mümkünse bu tarihten sonrasına ertelemelisiniz. Çünkü az önce de anlattığım konular var. Tabii burada şartların olgunlaşması bununla alakalı çok önemli bir durum. Neden? Ee, biliyorsunuz yani doğum haritasına göre bunlar değişiklik gösterebilir, farklılık gösterebilir. Burada yaptığımız çok genel bir yorum.
Arkadaşlar, kanalıma abone olduğunuz için ve beğen butonuna bastığınız için çok teşekkür ediyorum. astro arif nokta com web sitemiz var biliyorsunuz. İşte bu web sitemizde astroloji konusunda meraklıysanız sizler için bilgiler koyduk oralara. Yine astroloji eğitimlerimiz ve danışmanlıklarımızla alakalı bilgi almak için yine e, WhatsApp hattımız olan sıfır beş yüz kırk üç yirmi doksan dört yüz kırk dörde yazabilirsiniz. Evet, Nisan ayı ile alakalı sizlere daha güzel haberler vermek isterdim. Ama sekizinci eviniz ciddi anlamda aktif ve sekizinci ev genellikle insanın psikolojik yapısını, eşten gelirler, sigorta, nafaka ve buna benzer konuları daha belirgin hale getiriyor. Bundan dolayı da değerli arkadaşlar, burada bazılarınızda mahremiyet e, söz konusu olabileceği gibi bazılarınızda eğer doğum haritası güzel açılar alıyorsa akışlar meydana gelebilir. Nitekim sizin natal haritanızdaki bir Merkür Retrosu, eğer öyle doğduysanız, sizin için bazı fırsatlar oluşturabilecekken bazılarınız için de tam tersi durumlar oluşturabilir. Bunun da en güzel yöntemi, yorumlama yöntemi oradaki doğum haritasıyla ilgilidir. Ben astrolog Arif Aydın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki burç yorumları ve astroloji bilgileriyle karşınıza gelmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.